Allah'ınızı seveyim sizin. Bacılarım, küçük çocuklar, gençler, kardeşlerim, benim gibi yaşlı arkadaşlarım. Ya Allah sizden razı olsun. Bir kere razı olsun sizden. İyi ki varsınız. Sizlerle gurur duyuyorum. Allah sizlerin eksikliğini vermesin. Hemşerilerim, tam dün akşamdı değil mi? Cuma akşamı. Bugün cumartesi, dün akşam. Günleri unuttuk tabii. Tam Urfa'ya gelmek için uçağa bindik. Uçağın kapısı tam kapanmak üzere. Ve inanın tam farkında değiliz. Köprüler kapanmış. Havaalanına girerken yani olağanüstü şeyler var ama ben dedim herhalde terör örgütünün birisi köprüler için, Ankara için bir bomba ihbarı yapıldı ve olağanüstü bir durum var. Benim düşüncem öyleydi. Tam biz uçağa bindik ve bir mesaj geldi telefona. Telefonumu Allah'tan kapatmamışım. Diyor ki bütün milletvekilleri derhal meclise dönecek. Hemen biz orada Sayın İl Başkanımız ve İl Gençlik Kolları Başkanımız vardı. Hemen uçaktan indik. Fakat VIP'ten girmedik. Dedik bizi yakalarlar falan. Hemen normal yerden geçtik. Önce genel merkeze geldik. Ya Allah bir daha o geceyi göstermesin. Allah bir daha o geceyi göstermesin hemşerilerim. Şimdi uçak geliyor, helikopter geliyor. Önce üstten, sonra genel merkeze geldiği zaman iniş yapıyor. Oradaki vatandaşlara kurşunu bırakıyor. Müthiş bir ses bombası ve genel merkezin bütün camları paramparça. Oradan gidip Cumhurbaşkanı'nın sayın komutanımızın külliyesine bomba atıyor. 15 dakikada bunlar bir tekrarlanıyor. 15 dakikada bir tekrarlanıyor. Ya bunlara İsrail desem İsrail bunlardan iyi. La bunlara gavur desem gavur bunlardan iyi. La bunlara ne desem bunlar için azdır arkadaşlar ya. O insanların üzerine direkt olarak helikopterden ateşler açılıyor. Direkt olarak öldürmeye. Sonra orada eski Şehircilik Bakanımız Fatma Hanım dedi ki biz meclise gidelim. Aradan 1,5 saat falan geçmiş. Meclise geldik. Tam Dikmen kapısının önünde yine helikopter gelmiş. Oradaki sivil vatandaşlara geçtiğimiz yerden ateş açıyorlar. Oradan da kurtulduk, girdik meclisin içerisine oturuyoruz. Bekir Bey, Bekir Bozdağ, Adalet Bakanımız ve Meclis Başkanımız orada en az 70-75 tane milletvekili arkadaşlarımızla beraber meclisi açmışız ve konuşmalar yapılıyor. Şimdi tabii tecrübelerimiz oluştu. Bomba nasıl olur? Uçak geldiği zaman ne olacak? Onu fark ettik. Bir baktık ki müthiş bir gürültü. Dedik şimdi bomba atacaklar. Tam oturduğumuz yerin 5 metre ilerisine Başbakanlığın çalışma odasına bir bomba düştü ama müthiş bir gürültü ve meclisin içerisi toz duman.
Yani o avizeler başımıza düşmüş olsaydı meclisteki 75 kişi ölmüştü arkadaşlar. İnanın böyle. Ondan sonra sabaha kadar çatışmalar devam ediyor ve 10 tane bombayı yedik. 10 tane bomba ve meclis tanınmaz halde. Ya bunu Allah rızası için kim yapar ya? Bunu yapan adamlara ne denir ya? Lütfen size soruyorum ya. Bunu yapan adamın Allah bin kere belasını versin. Arkadaşlar bakın, bakın Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla önce şehitlerimiz, bakın tek tek sayıyorum. Sonra yaralılarımız, Allah onlara acil şifalar versin. Şehitlerimize, Urfa'nın merkezden 3 tane şehidimiz var. Biraz önce yine bir şehit ailesine gittim. 3 tane Urfa'nın merkezinden şehit var. Şu anda tahmin ederim 250 oldu. 250 şehidimiz, yaralılarımız, yani ve sizler, kahraman sizler, Urfalılar, Birecikliler, Suruçlular, sizler büyük insanlarsınız arkadaşlar.
Tekbir! Tekbir!
Olmasaydı, o televizyondan halkı sokağa dökmeseydi, ben şimdi bu kardeşimiz olarak, ben de yoktum, Faruk Bey de yoktu, çoğumuz yoktuk arkadaşlar, çoğumuz yoktuk. Onun için
Tekbir! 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 Arkadaşlar arkadakiler göremiyor. Biraz isterseniz oturalım.
Erdoğan.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Ve şehitlerimiz nasıl canlarını verdilerse şerefsizim bizim canımızı almadan bir şey yapamazlar. Bunu iyi bilsinler. Bunu iyi bilsinler. Çünkü